Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox oynuyoruz.
Evet sen sus abi. Evet arkadaşlar. Tamam abi konuşabilirsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Parkura girdik arkadaşlar.
Ha!
Halil Pro geldi arkadaşlar. Roblox Pro'su geldi. Parkur Pro'su geldi. Aa, bunlar kırmızıya de değilmeyecekmiş. Parkur Pro'su Halil geldi arkadaşlar. Aliza yanımda bir gün abim var. Merhaba abi, iyi misin? Ne yapıyorsun abi?
Hmm.
Abim ve Ayşegül video izliyor. Benim sesim duyulmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de on bin like atarsanız bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Roblox videoların. Minecraft videoları da çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Roblox videosu çekersem ben arkadaşlar sizle Minecraft, Minecraft videoları da çekerim.
Ben de video çekmek istiyorum.
Hatta paralı Minecraft videoları da çekerim. Gerçek Minecraft videoları. Abi bir tane bana paralı Minecraft gibi bir Minecraft indiriyor. Onda çok güzel şeyler var. Onun videoları da, onun videolarında gelmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Video çekme, video çekme, video çekme. Video çekip.
Ve benim ve benim kanalıma bildirimleri açmayı unutmayınız.
Video çekme.
Evet arkadaşlar, gördüğüm gibi arkamda uçak gibi bir şey var.
Video çekme. Video çekme.
O çanta arkadaşlar, sanmayın ki başka bir şey. Şans biliyor Roblox oyunları çekeceğim arkadaşlar. Oyunun de bu oyunun devamını ve Minecraft'ın oyununun devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. on bin like atarsanız bu videonun devamı gelecek. Abim ne izliyorsa böyle bir adam konuşup duruyor. Ev yapımı videoları da çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben şunun videolarını çekeceğim arkadaşlar. Dövüş videoları çekeceğim arkadaşlar. Abimle beraber dövüş oynayacağız. Abim biraz dövüş konusunda sıkıntılı. Çok bağırıyor. O yüzden çekemeyebilirim. Abi biliyor musun, ben gerçek YouTube'ye göndereceğim. Muhammed Elif'ten izler. Merhaba arkadaşlar, ben bir Roblox karakteri. Huppi.
Abi ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar sizler de. Arkadaşlar güzel oynuyorum değil mi? Çok güzel oynuyorum bence arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar, zor yanıyorum ya. Hiç yanmıyorum neredeyse arkadaşlar ya. Zor yanıyorum. Çok kolay parkurlar yapmışlar arkadaşlar bildiğiniz ya. Arkadaş Muhammed Ali arkadaşım. Muhammed Ali seni özledim. Baki seni de özledim. Anladın mı? Anladın mı Baki? Pırr pırr pırr. Anladın mı Muhammed Ali? Pat düştü. Bakın arkadaşlar, zor yandım arkadaşlar. Zor. Abim niye bakıyorsa böyle büyüklerin işine bakıyor. Zaten büyük de değil, küçük. on yaşında. on yaşında erkek filmleri izliyor niyeyse. Ama ben de izliyorum, bir şey olmaz. Değil mi abi? Arkadaşlar bu parkur ne zormuş ya. Bazen böyle hep yanıyorum ya. Çok zor. Yoksa biz arkadaşlar beyazların üstünde mi gideceğiz? Yoksa sarıları mı?
Merhaba arkadaşlar.
Sarıların tabii ki de.
Şimdi
Arkadaşlar siz Ayşegül'e bakmayın. O mobil.
ben de yükledim, ben de yükledim.
Ayşegül sen daha açılmasını bilmediğin için. Sus Ayşegül ya.
Yok, bir saniye sen.
Ben izleyeceğim ya. Ben video izleyeceğim.
Sana ne yap? İzleyebilirsin ama ay.
Ya Ayşegül sus ya. Ben şu an videodayım. Anladın mı? Anladın mı?
Arkadaşlar. Bak bakalım ben de bir video çekiyorum size.
Muhammed Ali Baki benim videolarımı görmeyi unutmayın sakın.
Bak bak Halil, bak ben de video çekiyorum.
Ben bunu Muhammed Ali ile WhatsApp'tan göndereceğim. Yam yam yam. Aa, düştüm. Arkadaşlar adımı söylemeyi unuttum. Benim adım Halil arkadaşlar. Yanımdaki de abim. Abimin adı da Ali Zahit. Yanımda Ayşegül var.
Hoş geldiniz.
Ayşegül var yanımda. Ay Ayşegül'ün adı da Ayşegül'ün adı da Ayşegül, ne çok ne çok komik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne?
Ayşegül sen sus.
Ben ben ben, ben başka ben de videodayım, bak izle izle Halil izle.
Ben videodayım. Gö- ben videoda olduğunu biliyorum şu an. Hep benim dediklerimi duydular. Sen hiç demiyorsun ki arkadaşlar biz katiliz arkadaşlar, insanları öldüreceğiz diye sen hiçbir şey demiyorsun ki.
Gördünüz. Evet.
Ben diyorum ama ben.
Arkadaşlar biz katiliz.
Hiç senin sesin duyulmuyor. Benim sesim duyulurum.
Katil görünüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sakın bu bunda Y'ye basmayın. Yoksa arkadaşlar paralı olacak bu. Size para gelecek. Bir sürü para kesecekler sizden.
Evet.
Ona sakın değmeyin.
Arkadaşlar şimdi biz katiliz. O yüzden mecburen şuraya gitmemiz lazım. Ben bir tane adam buldum Halil.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ya düşüyorum ya.
Görüyoruz arkadaşlar.
Tam en sonunda düşüyorum, yeter.
Biz gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Yeter. G G pes etmez. Bu savaş bitmez.
Gördüğünüz gibi bir adam daha bulduk. Gördüğünüz gibi öldürdük.
Abi, ne oldu lan?
Şimdi gibi bir arkadaşlar.
Abi ya sürekli yanıyorum abi ya.
Bakıyor.
Abi. Hadi.
Aynen.
Of ya, tam en sonunda yandım arkadaşlar ya. Siz de ne yapıyorsunuz gençler, iyi misiniz?
Arkadaşlar bizim imposterımızı bulduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birisi hapise atıldı bile cezasını yediği için. Gidelim, gördüğünüz gibi pembeyi bulduk. Pembe bulduk. Gördüğünüz gibi pembe.
Arkadaşlar ben şimdi yenmeye karar verdim.
Pembeyi öldürelim. Pembeyi öldürdük.
Tek arkadaşlar. Yeter lan, beni çok sinirlendirdin ya.
Şimdi pembeyi geldi. Tamam.
Beni çok sinirlendirdin ya.
İkincisini de bulduk.
Hadi. Hadi.
Dördüncüsünü bulmamız lazım.
Hadi. Hadi ya. Of ya, hiç yenemiyorum arkadaş.
Ya hayır.
Bu ne?
Gördüğünüz gibi orasını patladım.
Yendim arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir videoyu durdurup buraya yeni size haber veriyorum arkadaşlar. Videoyu. Evet arkadaşlar, videoyu duraklatmıştım. Sonunda yendim arkadaşlar.
Evet.
Biraz uğraştım ama arkadaşlar hemen yendim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen kendinkinden mi diyorsun, bana mı diyorsun?
Çok kolay parkurlar ama o çok zordu.
Sen bana mı diyorsun? Arkadaşlar sen kameranı açsana.
Arkadaşlar ben kameramı açmayacağım Ayşegül'cüğüm. Neyse ben de kameramı açayım ya da.
Seni onu onu şuna basman lazım.
Tamam Ayşegül'cüğüm.
Bir daha bas ona. Çıkıp dur. Şimdi bekle biraz.
Merhaba arkadaşlar. Burada ben varım.
Evet, ben de buradayım.
Halil Ali Pro var. Halil Pro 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 Pro.
Abim göstererek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıplak olanı giriyor.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz çıplak oğlanı? Gördüğünüz gibi oyunumuza oynamayı.
Evet arkadaşlar. Hal Halil Pro geldi yanımıza.
Arkadaşlar sizle bir oyun oynamak istiyoruz. Çık çık çıkıp videom çekildi benim.
Kamerayı kapatıp geliyorum. Ben kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Böyle hiç oynanmıyor. Baksana hep elim geliyor. Ben kamerayı kapattım arkadaşlar.
Ee, resmini çekmişsin. Halil kapak kapak resmi çekmişsin.
Evet arkadaşlar. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz ve arkadaşlar yedinci üste çıkacağız. Bakın arkadaşlar yeşil portal. Abi yeşil portal buldum bak. Abi yeşil portal. İçine girdim arkadaşlar ve ışınlandım. Devam ediyoruz portala arkadaşlar. Biraz uzun par parkur olabilir. Bulur, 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 bilir, bulur, bilir, bulur.
Ben Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ben mini jump videosu çekeceğim şimdi.
Şimdi sizle video çekme zamanı.
O yüzden Aşın sus. O yüzden arkadaşlar ben videoyu kapatacağım ve Roblox videosunu bitireceğim.
Duydunuz mu beni? Evet, ben imposter'ım
Arkadaşlar ama birazdan.
görüyor musunuz?
Hmm. Ben bu videoyu attıktan sonra.
Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldiniz arkadaşlar.
burada böyle kişiler var.
Videonun sonuna geldik. Sizler de kanalıma abone olmayı ve bildirimleri unutmayın unutmayın.
Imposter'ım, yemin ederim.
Ve bay bay.